İnsanların bağ olarak hemen ellerinin altında olarak gördükleri şey ekonomik bağımlılık, nefsani bağımlılık ve bunun türevleri olan malayani, yani bizi Allah'a götürmeyen, nefsimize hapseden ve ilerlememizi önleyen ne kadar şey varsa onlara muhteşem bir bağımlılığımız var, bağlarımız var.
Dedesinin adı.
Obama'nın mı?
Yok, oğlumun.
Ha.
Bak vallahi aynıdır, billahi aynıdır. Bak benim dedemin adı Hüseyin, onun dedesinin adı Hüseyin, onun belki onun da dedesinin adı Hüseyin, o kadar bilmiyorum, yalan konuşmayın. Allah bağışlasın.
Sağ olasın Hüseyin kardeş. Hepimiz aynı yörenin insanlarıyız. Geleneklerimiz, kültürlerimiz hep aynı değil bir kere.
Abiler ooo. Ya hepiniz niye birden böyle böyle düştünüz ya? Ya ben hissediyorum bir kere ya. İnanıyorum hepimiz gideceği yere gidince çok güzel şeyler olacak inşallah be.
Tabii abiciğim tabii.
Bir kere ben var ya ben İtalya'da köşeyi döneceğim. Bir de marka yarattım mı bitti gitti işte, tamamdır.
Bu mekanın ayrıca biz tabanlarında da tabaka tabaka tabanları kazdığımızda sıkıştırılmış toprak zeminleri görüyorsunuz burada. İlk etapta bizi demir çağı seramikleriyle karşılaşırken burada da 2022, 2023 ve 2024 yılındaki kazı çalışmalarında açığa çıkardığımız mekanları görüyorsunuz.
Değerli seyircilerimiz, oyunumuz başlamak üzeredir. Lütfen cep
Hani Nasrettin Hoca ne diyor? Bilenler bilmeyenlere anlatsın.
Yarışmanın ilk finalisti sevgili Yağmur Asoğlu.
Yok mu? Senin insafın yok mu? Bir güler yüzün çok mu? Dağ mısın taş mısın? Uzak mı?
Bu eda bu hali tuzak mı? Hak mısın bana yasak mı? Dost musun düşman mısın? İki gözüm seneler geçiyor. Gönül ektiğini biçiyor. Bir selam lütfet, bu ne çok hasret. Gel barışalım artık. Can özüm bahar geldi. Dalları kiraz bastı. Yedi kat eller yakınım oldu. Gel kavuşalım artık.
Sen de Söyle yarışmamızın ikinci finalisti Bekir Çetinkaya güzel alkışlarınızla.
Yağdı boşa Leyla'm. Yazımı kışa çevirdim, karlar yağdı boşa Leyla'm. Viran oldu evim yurdum, ne söylesem boşa Leyla'm. Ne söylesem boşa Leyla, boşa Leyla. Mevlam ayrılık vermesin, gökte uçan kuşa Leyla, gökte uçan kuşa Leyla, kuşa Leyla.
Şanlıurfa'nın yıldızı Yağmur Asoğlu. Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy adına bu çiçeği size takdim etmek istiyorum efendim. Ve yine Sayın Bakanımız adına size bu çiçeği takdim etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık.
Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'nde sahneye çıktığım için inanılmaz mutluyum. Herkese çok teşekkür ederim.